Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğiniz bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size önereceğim 8-10 tane böyle kitaplar var ve size çok güzel kitaplar önereceğim. Bu arada arkadaşlar tripodla çekiyorum. Bu şekilde hemen göstereyim. Bu şekilde tripodum. Yani telefonla normal çekmiyorum, tripodla birlikte. 1. Halka Çörek Zinciri arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir kitap. Macera dolu bir kitap ve okulla ilgili bir kitap. Araya karışık bir kitap yani. Okuldaki hademenin arabası çalınınca ve onlar da halka çörek yapmaya başlıyor o arabayı kazanmak için. O şekilde macera dolu bir kitap. Bu arada arkadaşlar kitapların içeriklerinden çok fazla bahsetmeyeceğim. Çünkü siz aldığınızda zaten anlayacaksınız bu kitapları. Çok kopya vermek istemiyorum. Sonra arkadaşlar Martı Uçmayı Öğreten Kedi. Arkadaşlar bu da okyanusa dökülen bir petrolden sonra zehirlenen genç martı Kenga bu şekilde karaya ulaşmaya çalışıyor ve o şekilde bir maceraya dönüşüyor bu kitapta. Adı çok değişik <laughs> aslında. Balonlu Sakız Ağacı arkadaşlar. Bu da en güzel balonları yapmaya çalışan bir fabrikada adam ama bir türlü artık balonların sakızlı bir şekilde patladığını göremiyor ve artık uzak ülkelerden o sakız ham maddesi gelmiyor ve çocuklarla birlikte bir maceraya atılıyor. Maceralı bir kitap. Çoğunlukla bu kitapların hepsi maceralı bir kitap çoğunlukla yani. Vanilya Kokulu Mektuplar arkadaşlar. Bu da annesiyle babası ayrılan kıymık bir süreliğine anneannesinin yanına gidiyor. Ve bu şekilde kendini çok geliştiriyor bu kız. Ve bu şekilde bir maceraya atılıyor. Çok maceralı bir kitap. Son Adanın Çocukları. Dünyanın en güzel adasında neşeyle yaşayan çocuklar barış içinde yaşıyorlardı. Ama bir gün bir adam geliyor ve onları esrarengiz bir adam geldiğinde onları çok rahatsız ediyor. Bu şekilde bir kitap bu da. Çok maceralı. Güribik arkadaşlar. Bu da 1975 yılında yayınlanan bir kitaptı herhalde. Evet, yayınlanan bir kitap. Bu çocuk kendisinin en sevdiği oyuncak horozu ve horozu için her şeyi yapıyor. Gerçekten çok uğraşan bir çocuk. Yalın ayaklı bir şekilde dağların, çiçeklerin, ormanların, martıların yanına gidiyor ve bu şekilde bir maceraya atılıyor. Çok maceralı bir kitap. Sadako arkadaşlar, bu da 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya'da atom bombaları atılınca binlerce insanın ölümüne yani ortak oluyor. Çok kötü bir yaşantı. Sakat kalmasına yol açıyor birçok insanın. Ve bu şekilde çok güzel bir kitap bu da. Sonra Sadako çok hayat dolu ve enerji bir kız. O yüzden bu şekilde bu turna kuşlarının anlamlarını anlatmayacağım size. Çünkü siz kitap okuyunca zaten anlayacaksınız bunları. Gerçekten çok güzel bir kitap bu da. Macera dolu, çok güzel.
Matilda arkadaşlar. Bu kadar şimdi gösterdim, en son bunları aldım. Çünkü şimdi diyeceksiniz arkadaşlar, ay çok kalın bunlar diyeceksiniz ama hiç kalınlığına bakmayın, okuyun bence. Matilda arkadaşlar çok okuyan, akıllı Matilda annesiyle babasına ders vermeye karar veriyor. Ve o dersi nasıl verdiğini kesinlikle siz öğrenirsiniz kitabı okuyunca. Onu hiç kopya vermek istemiyorum. Ve Ballı Çörek Kafeteryası arkadaşlar. <laughs> Ballı Çörek Kafeteryası annesini kaybettikten sonra babasıyla teyzesiyle birlikte kalan Sıla, annesinin hep gülen yüzünü güldürmek için annesinin en güzel yaptığı ballı çöreklerin hepsini bir ballı çörek kafeteryasında satıyor ve bu şekilde bir maceraya atılıyor. Gerçekten bu da çok güzel bir kitap. Arkadaşlar bunların içinde Sakız Sardunya yok. Çünkü Sakız Sardunya'yı ben kuzenlerime verdim. Onlar da çok okumak istedi açıkçası. Ben de verdim. Ama ben konusunda hatırlıyorum tabii ki de. Çünkü çok güzel bir kitap olduğu için. Ben de öyle oluyor. Yani çok güzel kitapların hepsinin ben konusunu hatırlıyorum şu ana kadar. Mesela Kızlar Çetesi. Onu da okuyabilirsiniz. Çok güzel serileri var. Bakın şuralarda renkli renk gördüyseniz onlar zaten Kızlar Çetesi'dir. Sakız Sardunya arkadaşlar kısacası şöyle bir kitap. Kısa yine anlatıyorum. Özet. Sakız Sardunya çok macerayı seven, çok iyi bir kız ve her zaman çok meraklı olmuş. Bu şekilde bir maceraya atılıyor. Çoğunlukla dediğim gibi hepsi maceralı bir kitap. Benim videom burada arkadaşlar bitiyor. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.